Evde yarı fiyatına ıslak hamburger tarifi. Hem daha ucuz hem daha lezzetli. Zaten bütün olay sosu. Bir kaşık sıvı yağ, üç diş sarımsak, bir paket domates püresi, yarım kaşık acı biber salçası, üç kaşık ketçap, bir kaşık tarçın. Şöyle bir fokurdatıp suyla kıvamını ayarlayalım. Köftemiz basit. iki yüz gram kıyma, tuz, karabiber, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı tarçın, bir yumurta, bir kaşık galeta unu. Yoğurduk, şap şapladık, pişmeye koyduk. Yağlı kağıtları top top yapıp kağıtların yarı beline kadar kaynar su. Köfteyi çevirelim. Kağıdın üstüne oturttuğumuz hamburgerin her yerine bolca sos. Tencerenin kapağını kapayıp otuz saniye kadar buharda pişirdik. Mükemmel. E afiyet olsun. Evde crunch tarifi. Dışarıdakileri aramayacaksınız. Bir bardak pirinci kaynamış yağ dökelim. Fokur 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 fokur. Pirinçler patladı, süzmeye hazır. Peçete üzerine koyalım ki fazla yağ süzülsün. Benmari usulü çikolatamızı eritelim. Hop, pirinç patlaklarını çikolatanın içine. Kaba yayalım ve buzdolabına atalım. Bak bak çıkan sese bak. E afiyet olsun. Dondurma kullanarak kek yapma tarifi. Bu tarif başka yerde yok. Önce vanilyalı taraf. Tamamen erimiş dondurmanın üstüne iki yemek kaşığı un ve yarım paket kabartma tozunu ekleyip karıştırdım. Aldım kenara, sırada çikolatalı. Biraz daha kakao ekleyelim buna. Geri kalan taraf aynı. Fırın kabını yağladım, çikolatayı tabana sürdüm, üstüne biraz ceviz, biraz bitter çikolata araya, üstüne bizim vanilyalı dondurma, verdik fırına, on beşinci dakikada üstüne gömdük Oreo'yu, tekrar fırın ve sonuç. McDonald's'ta Double Cheeseburger yirmi iki buçuk lira. Bakalım bu parayı evde ne yapabiliriz? Big Mac videosunda köfteyi nasıl yaptığımı göstermiştim. Şimdi üç yüz gram kıyma kullanıyorum. on üç tane filan köfte çıktı. Hepsini pişirelim. Ters çevirelim. Peynirleyelim. Adettendir ketçap, turşu. Dizelim üst üste. <laughs> Isırabilene afiyet olsun.